Herkese merhaba. İlk defa bir YouTube kanalı üzerinden sesleniyorum sizlere. Beni tanıyanlar, Instagram'dan takip edenler muhtemelen şu an şaşırıyorlardır. Esma ne işin var YouTube'da diyorlardır. Haklısınız, ben de kendimden beklemiyordum. Ama biraz mecbur kaldım diyelim. Şöyle çok hızlıca özetlemem gerekirse, beni tanımayanlar, ilk defa şu an bu videoda görenler için bir süredir, birkaç yıldır Instagram üzerinden Harry Potter içerikleri paylaşarak Harry Potter videoları, figürleri, bunların tanıtımı, nerede ucuz bir ürün var, bunu nasıl alabiliriz, ben bunları nasıl aldım, nasıl Türkiye'ye getiriyorum, hangi şartlarda oluyor, hangi figürlerin detayları nelerdir gibi veyahut da işte komik videolar, linkler vesaire vesaire bütün bunları çekip paylaştığımız ve eğlendiğimiz çok güzel bir platformumuz var Instagram'da. First Class Hogwarts ismiyle. İlk defa duyanlar için de Instagram adresini buraya bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Instagram üzerinden, Instagram algoritmalarından dolayı bir figürü tanıtmak, çünkü beni tanıyanlar bilirler. Ben bir şeyi elime aldığım zaman onun ıncık cincik bütün detaylarını anlatıyorum. Ve bunun da anlatılması çok uzun sürüyor. Yani bir şey anlatmaya çalıştığımda bu yaklaşık 7, 8, 10 story sürebiliyor. Bu da maalesef Instagram algoritmalarına ters düştüğü için Instagram bir engel getiriyor. Yani şöyle mesela işte takipçi sayınızın da tabii ki bununla doğru orantısı var ama Instagram diyor ki ben diyor sana günde, örnek veriyorum tamamen rakamı, 3 tane story paylaşma hakkı veriyorum diyor. Ya da 5 tane story paylaşma hakkı veriyorum diyor. Ve sen bunları sabah öğle akşama yayarak paylaşacaksın diyor. Tabii ben öyle yapmıyorum. Ben bir figürü anlattığım zaman 10 tane story peş peşe böyle ip gibi oluyor o storyler. Doğal olarak da Instagram'da diyor ki ey güzel kardeşim <laughs> Esma'cığım, sen diyor madem tabii ki paylaşabilirsin, ben seni engelleyemem ama o zaman ben senin storylerini insanlara göstermem diyor. Seni bu şekilde blokelerim, engellerim ya da önüne engel koyarım diyor. Doğal olarak da yorucu bir süreç oluyor bu. Çünkü bir figürü anlattığım zaman bunu sürekli kısa yollara sabitlemek orayı şişiriyor gibi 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 sebeplerden çok uzatmayayım lafı. Bir YouTube kanalı açmak ve <laughs> figürlerimi burada tanıtmak durumunda kaldım. İnşallah iyi olur bakalım, bilmiyorum. <laughs> Bu videoda ne yapmak istiyorum? İlk videom olduğu için de tabii ki çok heyecanlıyım. Yani Instagram'da böyle telefon ekranına bakıp saçını başını düzeltip kendinle konuşmak gibi değilmiş. İlk defa bir kamera kullanıyorum. İlk defa bir kameraya karşı konuşuyorum. İşte ışığı, sesi, osu busu, eğer bir problem varsa affola.
Yani heyecanlıyım da biraz. Bilmiyorum nasıl olacak, bakalım. Bu videoda ne yapmak istiyorum? Bu tabii ki ilk video olduğu için çok bu şekilde bütün figürlerle şişirmek istemiyorum ben bu videoyu. O yüzden ilk başta şöyle kısaca hızlı bir oda turu yapalım. Koleksiyon odası turu yapalım. Ondan sonra da zaten her figürü teker teker bütün ayrıntılarıyla zaten önümüzdeki süreçlerde inceleyeceğiz. O yüzden öncelikle dediğim gibi şöyle hızlı bir oda turu yapalım istiyorum sizinle. Nereden başlayalım? Hemen şöyle arkamdan görünen bölümden başlayalım anlatmaya. Odayı bu arada ben kafama göre düzenliyorum. Sürekli bir şeyleri aldıkça ve sürekli yerlerini değiştirdikçe zaten aşırı derecede mutlu oluyorum. Şu an gördüğünüz şey yarın bambaşka bir yerde olabilir. Bu arada bunun garantisini veremiyorum. Şimdi burada üst taraf biraz karışık bir bölüm. Şu görünen taraf. Burada çok sevdiğim bir Quidditch sahası var. Şunu yukarıya alalım. Şimdi bu Quidditch sahasını çok seviyorum. Özellikle yakından göstermek istedim. Bu 2000'li yıllarda, çok eski, 2004 yılında. Ay bak anlatmayacağım dedim bir de. Neyse hadi bunu göstermiş olayım. Sonra zaten dediğim gibi detaylıca inceleyeceğiz hepsini. Işıklı ve sesli bir figür bu. O yüzden bunu gerçekten çok seviyorum. Şöyle alkışlarla. Muhteşem bir figür. Burası benim aslında anlamlı raflarımdan bir tanesi. Bir Weasley rafı. Weasley'e ait çok güzel ürünler var burada. Hemen altında yine Weasley ile kendi yaptığım el replikaları, böyle karışık bir bölüm yaptım. Bu raf neden boş derseniz, ay telefonum burada kalmış. Bu raf neden boş derseniz Snape'in iksir rafı özellikle boş bıraktım. Çünkü bu videolarda beraber bir iksir rafı hazırlayalım istiyorum sizinle beraber. İşte kavanozundan şişesine, içine koyduğumuz ürünlere varana kadar beraber yapalım istiyorum. O yüzden buradaki bu Snape'in iksir rafı boş ama burada olacak. Hemen altında yine el yapımı çok güzel bir figür var. O da tamamen el yapımı. Onun haricinde burada kitaplarım var. Burada Hogwarts bölümü var. Burada değişik ciltlerden oluşan Harry Potter kapakları var. Bizim ülkemizden farklı olarak çıkartılan diğer ülkelerdeki bir takım kitaplar da var ve şömizler de var. Bunlar şömiz. The Noble Collection'ın orada şeyleri var. Biraz daha yakından bakalım bence. Evet, böyle yakından daha iyi olacak galiba. Nereye, şuraya bakıyorum, hala alışamadım. Burada bir Sırlar Odası bölümü yapmak istedim. Hemen şu raf Sırlar Odası. Burası McGonagall'ın rafı oldu. Buraya bir yine karışık bir şeyler yaptım. Burası baştan aşağıya tamamen Fantastik Canavarlar bölümü. Fantastik canavarları çok fazla dağıtmak istemedim. O yüzden hepsini buraya koydum. Onun dışında bu tarafta göstermediğim şurada. Üst tarafta bu arada maskeleri ve ölüm yiyenleri koymaya çalıştım. Onları raflarda koyacak yer bulamadım, sığdıramadım onları. Şurası yine karışık bir raf. Burası Quidditch rafı. Çok seviyorum Quidditch rafını. Quidditch rafım var. Burada Lupin'in kendi işte dolabı, Lupin'in <laughs> kendisi ve Mina Lima'nın kitapları var. Burada Ateş Kadehi bölümü var.
Hemen şurasını ateş kadehi bölümü yaptım. Hoş geldin bir tanem. Dur sana çevirelim. Hoş geldin aşkım. Hoş geldin aşkım. <laughs> Hoş geldin sevgilim. Oy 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 oy. Muah. Muah. Muah, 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 muah. <laughs> Evet aşkım, evet aşkım. Haklısın aşkım. Burada ateş kadehi rafım var. Hemen Gentle Giant figürlerim burada. Neden Gentle Giant'lere özel bir raf ayırdığımı beni izleyenler biliyorlardır ama dediğim gibi önümüzdeki videolarda zaten bunlara bol bol değineceğiz. Bütün Gentle Giant'lerimi burada tek bir rafta topladım. Burada Moody'nin bastonu var. Ah, onu almak ne kadar zor. Geçiyorum diğer tarafa. Vay canına, şuna bak. Bu yeni Nimbus 2000. Dünyanın en hızlı modeli. Aslında açmak istememiştim Harry ama çok kötü paket yapılmış. Bana onlar açtırttı. Hiç de değil. Bu bir ateş oku. Dünyanın en hızlı süpürgesi. Bunlar yeni Nimbus 2001'lerden nasıl aldınız? Draco'nun babası hediye etti. Gördüğün gibi Weasley babam en iyileri alabiliyor. En azından Gryffindor rüşvet vermek zorunda kalmıyor. Sadece yeteneklerini sergiliyor. Süpürgelerin hemen yanında Gryffindor kılıcı ve çapulcu haritası var. Koleksiyon odama ilk girdiğimde hemen girişe süpürgeleri koymak istedim. Onlar beni karşılasınlar istedim. En üstte kapının girişine Hedwig'i koymak istedim. Çünkü bana kabul mektubunu getiriyormuş hissi veriyor. Onun hemen yanında da imzalı fotoğraflarım bu duvarda yer alacak. Bu çerçeveleri siz seçtiniz biliyorsunuz. Siyah paspartulular. Ve bunlarla devam ediyorum. Bütün imzalı fotoğraflarımı bu siyah paspartulu çerçevelere koyuyorum. Diğer ülkelerdeki Harry Potter kitaplarını da alıyorum demiştim biliyorsunuz. Bunu Gürcistan'a, Instagram'dan takip edenler çok net hatırlayacaklar. Gürcistan'a gittiğimde oradaki sahaflardan almıştım. Hatta orada Gürcistan'da Harry Potter Esma diye yazılıyor. Ya inanabiliyor musunuz? İnanamıyorum ya, Harry Esma diye yazılıyor. Şimdi ben nasıl bunun koleksiyonunu yapmayayım? Almanca baskılar, diğer ülkelerde çıkan kitaplar ve en üstte de şurada da Türkiye'de çıkan bütün seriler çıkış sırasına göre var. Burada kilit aynası var. Kilit aynası şöyle baktığımda biraz aşağıda kalıyor maalesef ama bakalım, <laughs> yapacak bir şey yok. Hemen üstündeki rafı daha tam bitirmedim duvarı. Dumbledore'un ordusunun yanına yerini hazırladım aslında. Çapulcu haritası asa koleksiyonunu getirmeyi düşünüyorum. Henüz almadığım için orası boş. Weasley saati, Dolores'in tabakları ve asası. Burada Sirius'cum ve tabii ki Dobby aşkım var. Oh, aşkım benim. Çorabı elinde, merak etmeyin. En üst bölüme şapkaları koymak istedim. Karakterlerin şapkaları. Burada bu babamın en son Özbekistan gezisinden getirdiği Özbek dilinde Harry Potter <laughs> kitapları. Harry burada bıyıklı bakın.
Bıyıklı. <laughs> Bunlar diğer figürler. Dediğim gibi bunların hepsini teker teker inceleyeceğimiz için şu anda hızlıca geçiyorum. Dolores'in ofisi, bunu ben yaptım. Size de atmıştım kullandığım şeyleri. Linklerini sabitledim diye hatırlıyorum, indirme linklerini. Instagram'da var. Burası bu şekilde. Şurası hortkuluk rafı. Burayı hortkuluk rafı yapmak istedim ama eksiklerim var tabii ki. Altta Luna'nın erikleri var. Luna'nın eriklerini de yine ben yaptım. Dumbledore rafı, felsefe taşı rafı ve yine başladığımız nokta Fantastik Canavarlar bölümü. Yukarıda Hogwarts bavulum var. Böyle her şeyi bu kadar hızlı geçmek benim için gerçekten çok zor. Çünkü her şeyi, elime aldığım her şeyi anlatmak istiyorum. Ama işte bunu ilerleyen videolarda artık detaylı bir şekilde yaparız. Çünkü hepsinin bir hikayesi var. Kimisinin ne zor şartlarda aldığımın hikayesi var. Kimisinin bambaşka hikayeleri var. O yüzden gerçekten bunları işte bu da bu deyip sadece o şekilde geçmek beni üzüyor. Ama dediğim gibi bunu önümüzdeki videolarda halledeceğiz. Koleksiyon odasını şöyle hızlı geçtikten sonra aslında ben en sevdiğim asayı göstermek istiyorum size. Aa, şunu da göstereyim. Şunu da göstereyim. Bu Neville'in kaktüsü. Neville'in bu kaktüsü aslında muhtemelen hepinize tanıdık geliyor. Bir yerden bir göz aşinalığı var bu kaktüse karşı. Ama aslında bu silinen bir sahnede Zümrüt Anka Yoldaşlığı'nda Gryffindor Ortak Salonu'nda silinen Neville'le geçen bir sahnesi ama silindiği için göremediğimiz bir sahnede yer alan bir kaktüs. Daha sonrasında hatta Ölüm Yadigarları filminde de ihtiyaç odasında bu figürü görüyoruz. Bu figür resmi olarak aslında çıkartılmadı bu kaktüs. Mimbilus mimbilütonya. Mimbilus mimbilütonya. Mimbilus mimbilütonya. Mimbilus kaktüs. <laughs> Neville'in kaktüsü. Resmi olarak çıkartılmadı bu figür. İşte resmiden kastım Noble Collection gibi lisanslı olan yerler. Bunu çıkarmadılar. Bence çıkartılması gereken bir figürdü. Bunun özelliği ne? Çok kısa ondan bahsedeyim. Bu aslında içinde konulan ve uzaktan hareket ettirilebilen basit bir yapıya sahip bir kaktüstü. Bunu Neville çekerken çok fazla zorlandı. Sebebi şu. Bu böyle kıpırış kıpırış bir kaktüs, tamam mı? <laughs> Ve aslında normalde orijinal boyutu bunun şu sahnede bunun bu kadar boyu böyle <laughs> diyebilirim. Bu aslında onun çok küçük bir replikası. Üzerindeki dikenlerden ziyade çıbanımsı şeyler var. Bakın şu kırmızı kırmızı görünen şeyler sivilce gibi çıbanlar aslında ve silinen sahnede Neville bunu kurcalarken yanlışlıkla yanlış bir yerini dürtüyor senaryo gereği. Daha sonrasında da yanlış yerini dürtünce bu kaktüs böyle vıcık vıcık yağmur yağarmışçasına bir şey fışkırtıyor. Pıçık diye.
Neville'in üstüne sırılsıklam yapacak bir sıvı fışkırtıyor. Bunun özelliği o. Keşke silinmeseydi o sahne, keşke yayınlansaydı. Çünkü Neville açısından çok zor. Her seferinde ama her seferinde bu sahneyi baştan baştan çektiklerinde Neville'in üstü sırılsıklam oluyor ve tekrar gidip kıyafetini değiştirmek zorunda kalıyor. Yanlış yerine dürtüyor, sırılsıklam oluyor ve gidip kıyafetini değiştirmek zorunda kalıyor. Yani bu şey gibi düşünün. Ben bir yere elimi soktuğumda elimin yanacağını biliyorum ama yine de elimi oraya sokmak zorundayım. Neville için de bu gerçekten çok zormuş. Bunu anlatıyor. Yani baştan aşağıya o iğrenç sıvıyla sırılsıklam olacağımı bile bile her seferinde onu dürtmek ve ıslanmak zorunda kalıyordum diyor. Gelelim en sevdiğim asaya. Ben Instagram kanalında çok fazla asam var ve tabii ki bunların hepsi, bütün bu figürlerin hepsi yıllar içerisinde alarak, biriktirerek, türlü emeklerle, alın teri, <laughs> kan ve gözyaşıyla elde edilmiş figürler. Birçok da asa gösterdim. Çok sevdiklerim oldu, hiç sevmediklerim oldu ama benim asam olsun bu ya dediğim tek bir asa var. O da Albus Dumbledore'un Fantastik Canavarlar serisinde kullandığı, karanlık sanatlara karşı savunma dersi verirken kullandığı, Grindelwald'la o malum düellosuna girip de mürver asayı elde etmeden önce kullandığı kendi genç Albus Dumbledore'un asası. Böyle yapmama gerek yok. Net diyor zaten, değil mi? <laughs> Bu o kadar güzel bir asa ki. Pufi gel bir tanem buraya. Gel. Gel. Heh. Bu o kadar güzel bir asa ki bu asayı tuttuğum zaman ya kendimi şey gibi hissediyorum. Her şeyi yapabilirim. Hoş geldin bir tanem. Her şeyi yapabilirim. Ya o kadar benim için yapılmış ki bu asa. Bilmiyorum, bununla çok mutlu oluyorum. Unutma, asa büyücüyü seçer Harry. <laughs> Asa büyücüyü seçer Harry. Böyle detayları şuraları lüle lüle. Saçlarım gibi. Çok benim için yapılmış bir asa. Bir de benim ellerim küçük bir el. Yani o yüzden kavraması, tutması, ağırlığının şuradaki metal kısımda olması çok hoşuma gidiyor. Tam olarak benim için yapılmış. Yani ben bu asayla her şeyi yapabilirim. O kadar rahat kullanırım ki her şeyi yapabilirim. Öyle asalar var ki böyle daha ağır, daha tuhaf, daha erkek eli için yapılmış gibi olan asalar. Ama bu bir erkek asası değil. Bu gerçekten benim asam. O kadar elime uyumlu ki çok hoşuma gidiyor. Çok hoşuma gidiyor. Benim asam kesinlikle bu. Hatta şey yapalım mı? Bu Harry Felsefe Taşı filminde ilk böyle Ollivander'a girdiğinde işte türlü türlü denemelerden sonra kendi asası onu seçtiğinde böyle bir ortalık aydınlanıyor. Böyle bir hafif bir meltem rüzgar esiyor. İşte şey oluyor ya, evet tamam bu asa, böyle bakıyor. Onu yapalım mı? Onu canlandıralım. <laughs> Çünkü gerçekten bu asayla ben kendimi öyle hissediyorum. Yani böyle aydınlanıyor her yer. Öyle hissediyorum. Bu gerçekten benim için yapılmış bir asa. Hadi o sahneyi çekelim. <laughs> Sen bana bu asayı vereceksin. Ondan sonra ben bunu alıp bu şekilde tutup baktığımda ve büyülendiğimde, çünkü gerçekten büyüleniyorum bu asayı elime aldığımda. Şey yapacaksın, böyle ışıklı, hafif meltem rüzgarlı bir şey, tamam mı? Bunu yapacağız. Sonra da zaten videoyu kapatırız. Kız bassana düğmesine. <laughs> Allah'ım neden benim profesyonel bir ekibim yok?
<laughs> Ne oldu?
Düğmeye basacaksın. Düğmeyi aldıktan sonra 5 dakika böyle duramam.
Buna mı?
<laughs> İkisine de basacağım. Evet, ver. Geç kalsın. <laughs>